Arif Öziç Optik Müessesesi'nden Ünye'nin Fındık Kadir'i, güneş gözlük alımı hakkında bilgi verici açıklamalarda bulundu.
E, Arif Öziç Optik burası. Yaklaşık bir on yıldır falan burada hizmet veriyor. Güneş gözlüklerini kullanma zamanının tam günleri. Çünkü güneş tam dik safhasında şu aylarda. E, bunun özellikleri var tabii, güneş gözlüğünün özellikleri var. E, bir tanesinden bahsettim. Polarize dediğimiz bir gözlük var. Bunu çok seri şekilde araç üstündeki olan kişilerin kullanması çok yararlı. Gün ışığını, güneşin ışığını, yani dik gelen ışığını keser, e, yol görülme zeminini tam netleştirir.
Yansıma.
Bunun, bunun bir de iç yansımasını engelleyen aynı güneş gözlüğünün içerisinde ne diyeceğiz biz buna? E, şöyle de diyebiliriz. Nescafe gibi, üçü bir aradaymış gibi hesaplayalım. Hem cam kalitesi, hem polarize, bir de antiröfle kaplaması vardır onun. Üç şekilde yapılır. En üst düzeyde olanı da budur zaten. Gözünüzü görmezsiniz. Yani baktığınızda camdan diğer tarafa size bakan kendi gözünüzü göstermez. O çok önemlidir o da. Araç kullanırken, bakarken yola kendi gözünüzü de görürsünüz camın yansımasında. Antiröfle kaplamalı olursa onu da tamamen ortadan kaldıran bir cam e, niteliğini taşıyor. En üst grubu bu da. Pahalı deniliyor. Değil. E, bunun tabii ki e, marka olarak pahalı olup çerçevesinden dolayı pahalı hale getirilmişi vardır. Ama iyi bir çerçeveye iyi bir cam montajı da yapılabilir. İsim bizi ilgilendirmez, o kadar markacı değilim derseniz o camların bütün niteliklerini taşıyan ensafta kesilmiş fabrikasyon camları da mevcuttur. Eğer gözünü seviyorsa insan bu tür camları kullanmasında yarar var. Pahalıdır diye bir şey de yok ortada. Gözünü eğer seviyorsa camını da sevdiği gibi gözlük camı kullanacak. E, sevmiyorsa zaten kullanmayacak. Markayı seviyorsa tek düzey alacak, polarizesiz düz bir cam, normal yoluna devam edecek. Biz onu her zaman ısrar ediyoruz. Kullanmayın kardeşim. Kullanmayın. Gözünüzü seviyorsanız kullanmayın. Buradaki insanlara benim tavsiyem şu. Eğer gözlük takacaksanız, eğer güneşten de çok muzdarip gözlerinizi yumup şu kaz ayağı diyoruz, gözün etrafında olabilecek oluşmaları engellemek için bu tarz şeyleri artık günümüzde var yani. Bunun ucuzu pahalısı diye bakmayın. Ortamı bulunur, çok net görüş sağlar, çok da rahat edersiniz. Gözünüzü sevin ya, bizi sevmeyin.
Bunlarda da devletin ödediği daha çok düz camlardır. Herhangi bir özelliği yoktur. Sadece numara niteliği vardır. Ama e, bizim önerdiğimiz daha kaliteye yönelmek. Yani kalite derken kaliteden kastımız dışına e, özel filtreler ekleniyor bu camların. E, dışarıdan E, mesela o filtreler e, herhangi yansımaları, ışık kırılmalarını önleme özelliği var. Antirefle dediğimiz özel kaplama budur yani. Yani bu no, nasıl olur? kırk liradan başlar. Bunun e, giderek artar. Kalitesi de buna göre değişir tabii ki. Artık e, yeni dönemde M U V dediğimiz mavi ışık teknolojili camlarımız da var. Yani bu hem bilgisayar, çok bilgisayar ortamında çalışan insanlar için özellikle öneriyoruz. Çünkü e, mavi ışık dediğimiz özellikle teknolojik şeylerden, e, işte akıllı telefonlardan, tabletlerden, bilgisayar ekranlarından, aynı zamanda L E D dışındaki e, ampullerden de gelen bir ışıktır bu. Ve gözü çok fazlasıyla yorar. Sarı nokta dediğimiz e, rahatsızlığı da tetikleyen bir şeydir. Bunları engellemesinin adına e, işte geçirgenliğini en aza getiren özel bir kaplamadır bu. Bu tarz şeyleri genelde hastalarımıza öneriyoruz. Aynı zamanda bu teknoloji güneş camlarında da uygulanıyor artık. Yani dediğimiz gibi güneş camlarında önemli olan şey C R otuz dokuz dediğimiz bir maddedir aslında kullanılan camların nitelikleri. Ee, özellikle çakma olmamasını, yani hani e, seyyar gözlük alınmamasını bunun için öneriyoruz. Çünkü bizdeki gözlüklerin camları Sağlık Bakanlığı onaylı camlar. Zaten onun dışında camları satamıyoruz. Bunların e, ek olarak da işte polarize dediğimiz, antirefle dediğimiz özel kaplama özellikleri aynı şekilde koyu camları da ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda numaralı camlarda da yapabiliyoruz bunları.